Şimdi detoks diye bir şey var. Kiminiz biliyor, belki kiminiz bilmiyor. Vücutta biriken bu toksinlerden arınma anlamına geliyor. İşte sebzelerden, meyvelerden yapılıyor bu kürler. Özellikle de kilo verme programlarında kullanılıyor. Ama uzmanlar bir şeyin altına dikkat çekiyorlar. Ve bir şeyin altını çiziyorlar. Bilinçsizce uygularsanız bu detoksu sağlığınıza zarar verebilir.
Detoks kesinlikle zayıflatmaz.
Uzmanlar sağlığı bozan yanlış uygulamalar konusunda uyarıyor. Ancak pek çok kişi zayıflamak için detoks yapıyor.
Detoksla zayıfladığınız zaman vücudunuzdan sıvı kaybı olur, kas kaybı olur fakat yağ yüksek oranda kaybolmaz. Dolayısıyla detoks programları zayıflama amacıyla değil, bağışıklık sisteminizi güçlendirmek amacıyla tercih edilebilir.
Kronik rahatsızlığı olmayanların zaman zaman yapabileceği detoks kürleri asla beslenme alışkanlığı haline getirilmemeli. Yanlış uygulamalar insülin direncini tetikliyor.
Eğer kilo vermem durduysa 1-2 günlük detokslara başvuruyorum. Bunlar da genellikle sebze ağırlıklı oluyor.
Kalp hastalığı olanlarda, böbrek rahatsızlığı olanlarda, ergenlik çağında olanlarda sağlık problemlerine yol açabiliyor.
Sağlıklı beslenme programı içerisinde yer verilen detoks içecekleri fayda sağlıyor.
Yarım demet maydanoz, bir tane limonun suyu, iki tane salatalık, bir küp zencefille hazırlayabileceğiniz bir bardak meyve suyunu sabah aç karnınıza, akşam yemekten sonra tüketmeniz göbek bölgesindeki yağların eritilmesinde, bağışıklık sisteminizin güçlendirilmesinde yararlı olacaktır.
Tweetleriniz geliyor, hemen onlara da bakayım.